Herkese merhaba arkadaşlar. Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Happy Wheels yalnız. Happy Wheels oynuyoruz. Ve <clears throat> bugünkü oynayacağım haritaların ismi SmackDown. Evet, böyle bir şey seçtim ve gençler bir şey diyeyim. Tetkun'un yaptıklarını oynayacağım. Tetkun çok güzel yapıyor çünkü. Diğerleri boktan boktan şeyler. O Tetkun mesela, bak şimdi bak. And his name is John Cena. Öldüm. Dur bak. Ne? Dur. Rey Mysterio yapacağım. Ha, bu arada like atmayı unutmayın. Allahakbar! Fail. Allahakbar! Du, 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 du. Öldü. Tamam. Fazla oynamak istemiyorum. Siz de sıkılmayın. Bak, bak adam ne güzel şeyler yapıyor, görüyor musunuz? Oo! Resmen Rey Mysterio gibi hissettim kendimi. Bak, Jeff Hardy'nin hareketine benzemiyor mu? Dur. Dur, bu olmadı. Şu Jeff Hardy'nin hareketine benzemedi mi? Neydi o? Swanton Bomb mıydı? Neydi o? Öyle bir şeydi. Şimdi. Üçüncü olarak. Ve de değişik şeyler oynamamı istiyorsanız hani aşağı yazarsanız sevinirim. Spi öldü. Lan. Bak şimdi ne yapacağım ona. Dur. Yalnız Devil John Cena. Ananı sikeyim. Dı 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 dı. Oh. Abi bir saniye. Ananı var ya. Vay, John Cena öldü. Başka bir şey. Tetkun. Tetkun'un yaptıkları hep birbirine <laughs> benziyor. Abi Jeff Hardy. Yeah, come on. Swanton Bomb yaptım. Hoppa. Bir şey deneyeceğim, bir saniye. Wow. Dışk. Dur. Bu değil. Dur. Ya abicim, bunlar değil. Süpermen. Dur lan, bakacağım Süpermen. Uçur beni. Ananı sikeyim. Çık ya, boktan bir şey bak. Görüyor musunuz? Tetkun'unkiler ne kadar güzel. Ama bunlar boktan. Evet, boktan. Ananı sikeyim. Big Show. Dırı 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 dırı. Aa, ben içerideyim. Dırı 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 dırı. Dur, bir hareket yapacağım. What? What? Ananı siktim çocuk. Kafa gitti. Ne? Tetkun. Hadi bakalım Tetkun. Dur. Şunu alacağım. Bu Big Show'a benziyor. Big Show. Aa! Zıpladım lan.
I believe I can fly. Dur. Seni alacağım. Seni seçtim Pikachu. Kill me please. Beni öldür diyor. Seni öldüreceğim çocuk, bekle. Ananı. <laughs> Oyunun sesleri kapalı galiba. Bir saniye. Ananı. Darara. Tap. Evet. İzin verelim. Biz bu oyunun yalnız değil John Cena. Ya kardeş. Aa, bu sefer de çok açmışız galiba. Bir saniye. Options nerede? Options yok mu? Neyse, siktir et options'ı. Şimdi. Başka var mı Tetko'nun? Abi ses yok. Vaa! Şimdi <clears throat> başka ne varmış? Aa! Oo bak, tam Jeff Hardy hareketi bak. Dur. Bu değil, dur. Hop. Gördün mü? Aha. Aha dur. Dur. Sakin ol. Ya sandalyeye oturmuştum. Al lan sana. Hut. Öldüm. Evet. Tetko'nunkiler güzel ya. Sarıyor. Ve ikinci konumuz, yani sadece SmackDown değil, ikinci konumuzda biraz rope swing yapmayı düşünüyorum. Da. Aha. Aa! Şeyim gitti var ya. Aha. Bu tam Jeff Hardy gibiydi bak. Onu da çok severim. Dırırı. Tetko'nun başka yok mu? I am Jeff diyor. Dur. Bakacağım. Aa! Oyun kastı, Allah'ın cezası. Şimdi. Yok lan, aslında Rope Swing mi oynayalım? Tamam. Rope Swing. Yazamadım. Rope Swing kısa diyor. Bakalım. Hop. Woo, çok güzel. Bak şimdi. Hop. Bak şimdi. Beni düşürecek aşağı. Hop. Diri diri. Tut şunu tut. Allah'ın cezası tut. Lan tut. Lan. Abi dur. Abi hayır. Abi. Ha ha. Ha.
Amıklovu. Bak. Ya sokarım bunu ya. Hop swing. Hop. Hop. Usta pro baba. Ananı sikeyim. Pro MLG. MLG. Tut. Hayır. MLG hareketler. Ay. Kolu gitti. Ya sokarım onu. Tut. Woohoo! Hayır. Evet. Kol gitme, kol gitme. Kol ananız. Yapacağım. Yapacağım. Evet. Evet, kolum gitmedi. Ya ananın. Yine gitmedi. Hadi tek bir kolumuz var hala. Woohoo! Harekete gel. <laughs> Ananı sikeyim, bunu oraya koyanım var ya ben. Ya sokarım hiç. Red. Dur lan. Rope. Swim. Hard. Ne demek yok? Ha yok mu? Neyse dur. Rope. Aslında pogo oynayacağım lan. Dur. Pogo jump. Jump. Pogo jump. Aha pogo. Bunu oynayalım. Hop. Bad. Kötü. Dur. Hop. Nice'ı da geçtim. 3. Good'u da geçtim. 5. Hard'ı da geçtim. Sonuncu bu galiba. Impossible'ı geçerim lan ben. Çok kolaydır Impossible. Lan buna mı Impossible diyorsunuz? Evet. Ya ananın. Atla. Aa! Evet. Ya ananın. Ah kafa gidiyordu. Şöyle yapsak ne olur? Abi.
Öldü lan. Tabii ki de Pogocu'yu seçeceğiz. Pogo Jump'ta Pogocu seçilir. Bu ne lan? En kolay şey. Yalnız bunların üstünde mayın var. Abi. Uhu. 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 Ah. Uh. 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 Hadi. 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 Sokayım böyle işe ya. Böyle iş mi olur ki? Hop. Dur. Hop. Oba. Hareketi kes. Bak dur. Taktik buldum. Hop. Dur. Bir saniye. Tamam bak bu. Yanın. Hop. Lan. Sürüyorum. Tamam abi, bu impossible gibi bir şey. Pogo jump. Jumps. Onu aç. Ha. Ova. Ağzına sıçayım. Evet. Noob diyor. Sensin lan noob. Al. Direkt pro'ya atlarım böyle. Al. Dur olmadı. Ova. Hop. Çocuk nozmuş. Al lan sana çocuk Norris. Al bak böyle bitireceğim. Hop. Ufa. Al sana sürpriz. Şimdi. Hop arkadaşlar çalışıyor bu arada. Hop. Oy harekete bak. Amına koydum onun.
Amına koydum onu, koydum onu, koydum onu, koydum onu, koydum.
Ah. Beynini deleceğim, iyi izleyin. <laughs> Bir daha. Bir daha. Evet. Hop şarapçı abimiz.
Oh, my foot!
Oh my foot. Oh my foot sana bak. Çocuğun yanında.
Makine kırıldı lan. Hadi hop. Bak şimdi. Bir atlayışta iki tane geçeceğim. Dur. What the fuck? What the fuck? Impossible. Ama bize hiçbir şey impossible değildir. What? Ananı. Hop. Aa! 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 Öyle yaptım. Video kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş lan. 20 dakika bitireceğim. Ah! Lan! Alın böyle. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Huhu, Pikachu çocuk. Oh. Wow, harekete gel. Abi, abi ya ne güzel geçiyordum onda. Hop, bunu da geçtim. Hop. Buna geçemedim ama geçiyordum ki geçtim. Da geçemedim. Ova. Ananı sokarım ha. Ananı sokarım yalnız öyle nasıl bir küfürdü o ya. Abi. Huh. Ya bu çok kolay lan, dur. Pardon, değilmiş. Hop. Dur lan, nasıl olacak bu? Ah! Evet. Bırak. Pogocum. Abi şundan bıktım ya. Oba pro LG. Bak şimdi bak bak. Gördün mü? Bunu kim yapabilir? Kimse. Bak şimdi bak. İyi izle. Oba! Gördün mü? Hop. Hop. Oba. Bak. Bak bunu da izle bak. Al.
Ova! Evet, videomuz 15,5 dakika olmuş. Devam edelim. Pogo Jump Snake. O ne? 2. Dur. Hop. Oh, biliyordum. Normal. Bak şimdi oba. Abi tutundum lan. Hop. Normal V2 geçtim. Uhu. Uhu. Geçtim. Dur. Yaşıyorum. O, Allah belanı versin ya. Bir saniye. Bir saniye dur. Bir çıkabilir miyim? Şuradan bir çıkabilir miyim? Bir saniye. Hop hop. Hayır. Hayır. Oba bak. Taktik buldum. Dur. Ya şuradan geç. Dur. Aha geçtim. Buradan da geçersin sen. Adamın dibisin sen. Hadi. Hadi oğlum. Dur. Şöyle kal. Kal böyle. Evet. Adamsın. Adamın dibisin. Tamamdır. Şimdi şu şekilde biraz gidebilir miyiz? Bir gidebilir miyim? Dur abi daha geri gitme ya. Hadi. Nasıl sokarım ha? Nasıl sokarım ha? Evet. Ve GG. Kulağım parçalandı. Şimdi son 2 dakikamız kalmış. Donald Trump. O ne demek? Aman koyayım. O Bak. <laughs> Oğlum buraya ben böyle geçerim ki. Oba bak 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 bak. Kim yapabilir lan bunları? İkili ikili ha. Oba. E nasıl ölürüm ya? Beni deli ettiniz lan. Ya. Still up diyor bir de. Al sana still çıkabilir miyim? Al sana still up. Şuradan çıkmak istiyorum. Al sana still up. Al. Al. Restoran. Al. Restoran değilmiş diyor. Train değilmiş. Nasıl okudum lan restoran olarak? Nasıl bir zekadır bu? Hop. 19.13 dakika. Hadi bunu bitirebilirim. Hop. Aha bir duayı da geçtim. Jesus'u da geçtim. Abi dur. Jesus dur. Ha, dur, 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 dur. Hop. Hop. God'u da geçtim. Illuminati. Evet. Son 30 saniye. Videonun bitmesine. Hop. Illuminati. Ay. Ah. Ah. Ya, ah, dur düzeldi. Ah. Yes. Evet. Şimdi çıkalım. Gençler da neymiş? Ha, video 20 dakika olmuş zaten. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.